Bizim insanımıza, bizim insanımızdan daha fazla zarar veren başka kimse yok arkadaşlar. Bakın habere bakın şimdi. Apartmanda evcil hayvan yasağı, yönetimden izin gerekiyor. Haberin başlığı bu bu arada. Her yerde böyle yayıldı bu. Ben şimdi size hemen detaylarını. Yani bu başlık trajikomik. İçerikle başlık tamamen alakasız. Hatta içerikte de bir şey yok. Şimdi şöyle oldu. 13 Aralık Cuma günü resmi gazetede yeni bir yönetmelik değişikliği bu hayvanlarla ilgili yayınlandı. Ve iki tane maddesi var bu haber başlığını atmaya sebep olan. Onları da söyleyeyim size. Hayvan bakım evinden köpek sahipleneceğiniz zaman ya da köpek üretim merkezlerinden köpek satın alacağınız zaman sizden apartman yöneticisinden oturduğunuz konutta hayvan bakılabileceğine dair bir izin belgesi istiyorlar. Bu kadar. Sokaktan hayvan sahiplendiğinizde böyle bir yasak bir şey yok. Kendi evcil hayvanınızla ilgili bir şey yok. Orada zaten normalde yönetim planlarında evcil hayvan beslenebilir, beslenemez diye bir karar alınmadığı sürece zaten normal işleyen bir süreç.
Hali hazırda evcil hayvanınız varsa.
Bunda yani hadi bana yasağı gösterin.
Aynen öyle.
Biz şimdi montaj sırasında da alta o resmi gazetede yayınlanan maddelerin de fotoğraflarını koyalım. Durdurun, okuyun orada da. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten ben amacı da anlayamıyorum bu haberlerdeki.
Bir de şeyden bahsetmişler mi yani evcil hayvanın ne olduğundan? Kedi, köpek diye.
Ha bir de evet evcil hayvan. Ha şöyle bahsetmiş. Sorman çok iyi oldu onu. Bakın ilk maddede hayvan bakım evinden köpek sahiplenmesi halinde diyor. Diğerinde de öyle. Köpek satın alınacağı zaman. Kedi ile ilgili bile bir şey yok bu arada.
Tamam. Yani.
Zaten bir de hamster, iguana, balık, hani anladın mı?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa yani ev...
Yöneticinin nereden haberi olacak? Ben evimde kaplumbağa beslesem.
Ya garip guraba işler, ben anlam veremiyorum gerçekten ya.
<laughs> Şimdi bir de
Bunu yazan insan da bu arada resmi gazeteye bakmamış. Ben buraya yazıyorum. Açıp okumamış resmi gazetede yayına.
ya burada şöyle bir şey var zaten.
Sayfa sayfa yazıyor.
Ekonominin en temel normu bir piyasada bir şeyden fazla varsa değeri düşüktür. Olabildiğince herkes kafasına göre internet sitesi açıp ben A haberim, B haberim, C haberim diye haber sitesi kurduğunu düşündüğü için kopyala yapıştırla aynı clickbait haberleri bütün siteler yayınlayıp kendi sitelerine bir etkileşim çekmeye çalıştıkları için sonuç bu oluyor.
A Haber'i örnek olsun diye söyledi.
Yani düzgün bir habercilik yapayım, araştırayım, doğruyu halka sunayım gibi bir dertleri o artık kimsenin olmadığı için çok normal. Artık böyle clickbait haberlere son senelerde sıkça görüyoruz, görmeye de devam edeceğiz.
Tabii ilk yayınlayan çok kıymetli zannediliyor bizde. Hemen atayım o başlığı, hemen gireyim o postu, hemen paylaşayım. Halbuki bir gün sonra paylaş da kurban olayım yani bir bakıver.
Doğru mu değil mi bir kontrol et lan.